Şimdi varikosel damar çıkartıyor musunuz diye çok sık karşılaştığımız bir soru var. Hep çok sık geliyor bu soru. Şimdi varikoselde damar çıkartmanın esasını anlatmak istiyorum ben. Bakın şu testis, şu arkasındaki yeşil kanalı epididim dediğimiz kanal. Varikoselde şu mavilerle gösterdim. Varikosel demek biliyorsunuz toplar damarlarının çalışmaması testisin ve damarların büzülmesi, genişlemesi ve içindeki kanı atamaması nedeniyle hatta ele bazen solucan gibi gelir muayenede. Bunlar varikoselli damarlar düşünün. 100 hastanın 10'unda, yani 10 hastanın birinde testis içinde de varikosel damarlar olur. İşte damar çıkartmak demek bu, şu testisin içindeki buradan buraya kadar bir mesafe var. Bu mesafedeki damarı çıkartıp testis içindeki damarları çıkarttığınız zaman oldukça uzun bir damar oluyor size. Damar çıkartmanın esası bu. Eğer burada testis içinde damarlar varsa ve siz bunu çıkartmazsanız %10'a girmiyorsa hasta problem yok. Ama %10'a giriyorsa varikoseli içeride bırakıyorsunuz demektir.